Araba.
Araba anahtarı.
Anahtar. Evet bu.
Bisiklet.
Bisiklet bu.
Ütü.
Lamba.
Yava.
Bu.
To.
Top. Güzel. Bu.
Mu.
Çok güzel. Bu.
Te.
Evet bu.
Do.
Su. Bu.
Be.
Şemsiye.
Terbiye.
Bu.
Ağaç.
Aferin kızıma.
Bak bisiklet.
Evet.
Bak bisiklet.
Bisiklet.
Bak babu.
Karpuz.
Bak burada babu.
Bu da karpuz.
Burada babu. Bak abi.
Abi gülüyor.
Bak abi.
Abi şaşırmış. Abi ağlıyor.
Abi. Abi abi.
Ağlıyor.
<laughs>
Abi üzülmüş.
Abi dedi.
Abi şaşırmış. Aa! Abi gülüyor. Ha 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 ha.
<laughs>
Abi ağlıyor. Abi üzülmüş. <laughs> Bu?
Baba.
Kaplumbağa.
Bak baba.
Bu?
Dede.
Bu.
Hayır bak dede.
Kedinin yavrusu.
Bak. Tu.
Kaplumbağanın, papağanın yavrusu.
Bak tu. Tu. Ey.
Kaplumbağanın yavrusu nerede?
Bak tu tu.
Bu burada.
Bak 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 anne.
Bu annesi. Evet. Tavşan.
Bak anne.
Aynısı, evet.
Bak dada anne.
Anne.
Bebe.
Tavşan anne, yavru tavşan.
Anne. Dabu dada.
Aferin.
Çiçek dada.
Evet. Anne ördek.
Anne öbe bebe.
Bebek bunlar yavruları.
Bebek. Bebe. Dü.
Aferin. Mavi araba nerede?
Mami bak mami
Bu kırmızı araba. Bu hangi renk bu?
Bu. Bebe.
Sarı. Hı. Naneli limonata.
Yayi bu mu va eno.
Bunda limonata yok.
Yo momo.
Evet, bunda var. Burada da var. Bunda yok.
Yok bitti.
Bak şimdi. Bu eksik. Gördün mü? Bunlar tam.
Kulak aşinalı olsun. Evet, masanın üstündeki elma nerede? Elma.
E.
Evet. Üzüm. Üzüm.
Oradan.
Muz.
Bu.
Oyuncak.
Orada.
Tabak.
Baba.
Tabak.
Burada.
Tabak.
Baba.
Bardak.
Bada. E. Bada.
Aferin sana.
Ba.
Kapı nerede?
Ba.
Kapı. Evet, o da tabak.
Bitti.
Bitti. Bitmiş bu. Bu var, bu bitmiş. Kapı nerede?
Baba.
Pencere.
Beni de.
Çok güzel. Köpek.
Bebe.
Ayna.
Ana.
Kedi.
Dede.
Mont.
Mo.
Gitar.
Sida.
Bu gitar. Evet. Nar.
Na.
Muz.
Mo.
Elma.
Emo.
Limon.
Emo.
Karpuz.
Kapu.
Aferin. Çak yap.